Siz bu sene bir Mayıs'a katılıyor musunuz?
Tabii ki katılacağız.
E, tabii katılacağız.
Geçen sene katılmış mıydınız?
Evet, katıldık.
Evet. Her sene olduğu gibi geçen yıl da katıldık. Çıkacağız.
Hazırlıklar tamam mı?
Hazırlıklar tamam. Pankartımızı hazırladık. Çıkacağız.
Ya biz biz bir Mayıs'ı hakikaten bir e, işçi sınıfının, emekçilerin ve bizlerin, yani emeğiyle yaşayan insanların özel bir günü olduğunu düşünüyoruz ve neden ellerimizde karanfiller olmasın, neden papatyalar olmasın? Benim e, bir buçuk yaşında bir kızım var. Niye ben kızımı alıp o bir Mayıs meydanında halay çekmek e, istemeyeyim ki? Yani ben benim istediğim bu. Ben işçi sınıfı olarak var olduğumu göstermek istiyorum.
Mustafa Bey'e sormak istiyorum. Niçin Ankara'da Türk-İş Genel Sekreteri, Genel Başkanı yoktu? Sizin bir fikriniz var mı? Bir e, görüşmeniz oldu mu başkanla?
Evet, bir kere öncelikle ben bayramınız, Emek Bayramı'nı kutlayarak başlamak istiyorum söze. Ankara'da Türk-İş Başkanı niye yoktu? Ankara'da bildiğiniz gibi iki yerde kutlama vardı. Birisi Hak İş Konfederasyonu'nun yapmış olduğu kutlama. Bir diğeri de e, orada KESK, KESK ve e, Türk İş'e bağlı Emek Platformu bileşenlerin, şubelerin toplantısı vardı. Türk İş'in başkanının oraya katılması teamüllere de uygun değildi zaten. Üç konfederasyonun yaptığı, konfederasyon düzeyinde yaptığı kutlama İstanbul'da olacaktı. İstanbul'da da gelişmeleri kamuoyu da biliyor, yakinen de biliyor. İstanbul'da da ben vardım konfederasyon adına. Sayın Başkan gelişmeler için oradaydı. Ama izin verirseniz ben Burada şu Taksim olayıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. bin dokuz yüz
Siz o şeye şaşırdınız mı? Siz e, bir ara hatırlıyorsunuz basın toplantısı yaparken e, farklı bir görüş oldu. O şey yaptı mı size?
Evet, yani zaman zaman böyle anlaşmazlıklar olur, doğaldır. Bu bir geç veya erken davranışlar olmuştur. Bu Taksim olayına izin verirseniz düşüncelerimi çok önemli bulduğum için aktarmak istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş yediden bu tarafa otuz bir yıldır Taksim bir tek emekçilere yasak. Bu ülkede herkese serbest olan Taksim bir tek emekçilere yasak. Yasak oluş sebebi de bizim üzerimize adeta şal örtülmüş, simsiyah bir şal. Burada emekçiler burada kutlayamazlar. Çok affedersiniz ama bunlar hiçbir şeyi kutlayamazlar. Taksim'i buraya yasaklayalım. Bunlara yasaklayalım, bunlar girmesinler. Tehlikeli insanlar mantığı. Ve günlerdir de biz ne zaman Taksim desek provokasyon, provokatif hareketler, bir sürü şeyler söyleniyor. Ama buradan çok net ifade söylem, kullanmak istiyorum. Bunu Sayın Uslu da duysun, Türkiye'deki emekten yana olan herkes de duysun. Türkiye'de emek hareketi, işçiler Taksim'de kutlamadıkları sürece bir kere de olsa bir Mayıs'ı asla rüştünü ispat etmiş sayılamaz. Çok net ifade edeceğim. İşte üç tane genel başkan, iki tane genel başkanlı, Sayın Genel Başkan da burada. Bu karar verildi, Türk-İş organlarında tartıştı. Başkanlar Kurulu ittifakla bu kararı aldı ve Taksim ısrarını koruyacağını söyledi. O Başkanlar Kurulu iki tane Sayın Genel Başkan'ın üyesi. Sonra yönetim kurulu olarak bana bu yetki devredilmiş Türk-İş adına ve o yetki sonuna kadar kullanılmıştır. Son gün bir şey oldu. Sayın Başbakan, Sayın Bakanlar, Türk-İş Başkanı'na biraz fazla üzerine gittiler sanıyorum. Sayın Başkan Ankara'da Ankara'da sendikal hareket biraz devlete böyle çok yakın olduğunda özgürlüğü sınırlanıyor. Ankara'da sendikacılığı özgür yapamaz kimse. Özgürleşmek isteyenlerin İstanbul'a genel merkezi getirip İstanbul'da olması lazım. Çünkü çünkü Ankara'da hangi sendikanın genel merkezi varsa iddia ediyorum bir şekilde devlete ve hükümete, siyasete bağımlı hale gelmiştir. Onun özgürlüğünden bahsedemez kimse.
Türk-İş Genel Sekreteri Mustafa Türkel şimdi telefon attığımızda. Sayın Türkel, hoş geldiniz paranteze.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi Sayın Başkan, e, Türk-İş Genel Başkanı Mustafa Kumlu e, dün yaptığı açıklamada e, işte biz Taksim'e çıkılmasını istemiyoruz dedi. Fakat sonra kendisine bağlı bazı sendikaları, zannediyorum sizin de başında bulunduğunuz bazı sendikalar e, bağımsız hareket ettiler. Ama bu noktaya kadar gelindi. E, nedir e, bu noktaya kadar olan bütün gelişmeler karşısında siz nasıl bir tavır izleyeceksiniz bundan sonra e, ve orantılı güç konusunda neler düşünüyorsunuz?
Şimdi dün e, yapmış olduğumuz açıklamalarda da Türk-İş Başkanı'yla e, çelişkiye düşecek bir e, yo- davranış yoktu. Ben Dolmabahçe kararından vazgeçtiğimizi Sayın Başkan'la paylaşarak aldık biz bu kararı, kendisini bilgilendirerek.
Evet.
E, peşinden e, üç konfederasyon birlikte yürüyüş yaparak, yani birlikte toplanma yerinde buluşarak e, Taksim'e çelenk koyma kararımızı da kendisine ilettim zaten. Bu konuda kendisinin bilgisi var. Bir kere bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Peki.
Kendisinin izni alınmıştır bu konuda. Bir diğer konu da tabii şu anda yaşanan süreçler çok e, kötü yönetildi. E, yöneticiler tarafından, bir kere Vali Bey tarafından, hükümet tarafından bu konu, bu süreç çok kötü yönetildi. Şu İstanbul'a yaşatılan şu e, kabusa bir bakar mısınız? Yani iki saatlik e, işçiler Taksim'de bayramını kutlamak için iki saatlik bir zaman, bilemediniz üç saatlik bir zaman geçmesi gerekirken İstanbul adeta ablukaya alındı ve yasak şehir ilan edildi. E buna değer miydi? Biz oraya biz oraya polisi bu kadar yığıp böyle e, böyle, böyle olağanüstü tedbirler almakla, bizi oraya koymamakla, bombalarla işte su sıkarak, işte arkadaşlarımızı perişan edip yaralarken falan, bunlara değer miydi?
Kimdi bunlar? Bunlar işçilerdi. Bunlar yani demokratik haklarını kullanıp e, özgürlük şarkıları, türküleri söyleyerek ellerinde karanfilleriyle Taksim'in çiçeklerini, karanfillerini bırakıp ayrılacaklardı.
Peki Sayın Türel, şimdi İçişleri Bakanı açıklama yaptı, İstanbul Valisi açıklama yaptı, Başbakan Erdoğan açıklama yaptı. Siz gidip mesela Başbakan Erdoğan'la, daha doğrusu Türk-İş Başkanı, DİSK Başkanı ve KESK Başkanı görüştüler. Ama e, bu kadar e, bir müdahaleyle karşılaşabileceğinizi öngörüyor muydunuz? Çünkü her yaptığımız yayında çok kararlıydınız.
Hayır.
Mutlaka Taksim'e çıkacağız diyordunuz, karanfilleri oraya bırakacağız diyordunuz ama olmadı.
Ha, evet. Evet, yani biz bu kadar olağanüstü tedbirler işin doğrusu beklemiyoruz. Ama devletin e, kendi insanına karşı bu kadar şiddet uygulayabileceğini de düşünmek istemiyorduk işin doğrusu.
Evet.
Ancak maalesef oldu. Sıkı yönetim dönemlerinde, ihtilal dönemlerinde bile yaşanmayan bir hareketle karşı karşıya kaldık. Üzgünüz ve kınıyoruz. Bu, bunu, bunu bize uygulayanları kınıyoruz, şiddetle kınıyoruz ve bunu demokrasiden bahseden, demokratik olduğunu iddia eden ülkemizde tüm dünyaya, ülkemizdeki insanlarımız, halkımız gördü.
Peki.
Tüm dünya maalesef bugünü gördü. Hala Taksim'de yasak kent olarak Taksim'deki ablukayı izliyor tüm dünya.
Peki Sayın Türkel, size gelen mesajlardan biri de şuydu. Örneğin ısrar bu sene için en azından iki bin sekiz yılı için ısrarından vazgeçsin sendikalar. Önümüzdeki yıla bakarız. Önümüzdeki yıl belki bir şeyler olabilirin bazı yetkililer açıklamalarını, sinyallerini verdi mesela. Siz iki bin sekiz, iki bin dokuz yılı için, önümüzdeki bir Mayıs için şimdiden bir adım atmayı düşünüyor musunuz? Yoksa artık ümitleriniz e, yıkıldı mı? Ya da hiç bir ümidiniz yok mu acaba?
Biz inançlarımızı koruruz. Biz asla umudumuzu kaybetmeyiz. Ne bu ülkenin geleceğinden, ne kendi geleceğimizden, ne de inançlarımızdan asla umutsuz olamayız biz. Biz işçiler, emekçiler, onların önderleri, bu ülkeyi şekillendiren, bu ülkenin geleceğini belirleyenleriz. Biz umudumuzu kaybedemeyiz. Biz kaybedersek halkımızın umudu kaybolur. Biz baskılara, zulümlere, e, totaliter anlayışa, her tür yozlaşmaya karşı mücadele vermeye ahdetmiş insanlarız. Onun için biz asla umudumuzu yitirmeyiz. bir Mayıs biter, iki Mayıs'ta yeni bir Mayıs'ları konuşuruz. Ve bunu konuşacağız. Ve bu bir Mayıs'ı Türkiye çok tartışacak. Çok tartışacak. Bu bir Mayıs'ta emek cephesinden de ihanet edenleri de tartışacak. İktidar cephesinden de ihanet edenleri tartışacak. Bu bir Mayıs Türkiye'de çok konuşulacak.
Peki Sayın Türkel, ihanet diyorsunuz ama kim kime ihanet ediyor? Bunu bir açalım. Bir de e, hep sizin ısrarınız nedeniyle eleştirildiniz. Mesela sendikalar çok eleştirildi. E, bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi birincisi zaman gösterecek. Şu anda duygusal bir süreçten geçiyoruz. Bunları konuşmak istemem ama yani kamuoyunun önünde yaşanan şeyler vardır. Yani bunları zaman içerisinde biz de tartışıp olgunlaştıracağız ve kamuoyuyla paylaşacağız. Bir kere bizim ısrarımızda da haklıydık biz. otuz bir yıldır bu ısrarı koruyoruz. O Taksim Meydanı işçilere açılmadığı sürece bir otuz yıl daha konuşulmaya devam edecek. Bizden sonraki kuşaklar bunu konuşmaya devam edecekler. Onun için şimdiden çağrı yapıyoruz. Önümüzdeki seneye yöneticilerimiz hazırlıklı olsunlar. Sağduyulu olsunlar. Taksim'i de açsınlar, bayramda tatil etsin, bayramda ilan etsinler. Çünkü Türkiye'nin önünü açabilmek, demokratik anlamda Türkiye'yi tesis edebilmek için bunlar şart.
Evet.
Avrupa Birliği'ndeki Türkiye, Avrupa Birliği yolundaki Türkiye'ye bunlar hiç yakışmadı.
Peki Sayın Türkel, bazı pazarlıklar yaptığınızı da biliyoruz İstanbul Valiliği ile. En azından belli bir noktaya kadar yürümek istediniz değil mi? iki yüz metre kadar, doğru mu biliyoruz?
Hayır. Hayır, yani biz sabahleyin, sabahleyin diske yapılan o muameleyi gördükten sonra oradaki konfederasyonun içerisine ta girip, mahremine girip içeriye gaz bombaları atılarak insanlara o muameleler yapıldıktan sonra yöneticilerimizin kaburgaları kırılıp işte birkaç arkadaşımız hastanede.
Yani hiçbir...
Bu şiddeti gördükten sonra artık yürüme iştahımız kalmadığı gibi çelenk koymaktan da vazgeçtik ve çelenk koymayı da protesto ettik. Ve biz çelengimizi oraya ancak ancak bundan sonra anlaşılan o ki bu şartlar ortadan kalktıktan sonra koyacağız.
Evet, koymadınız.
Çelengimizi de bundan sonra Sayın Valimiz koysun oraya.
Efendim bazı yöneticilerin kaburgaları kırıldınız. Bunu biraz açar mısınız? O olay nasıl gerçekleşti?
E, yani e, o hortum sıkılmalar sonucunda çok arkadaşımız hastanede, hatta birisi de çok kritik durumda şimdi.
Hı hı.
Yani e, su girmiş e, şeylerine, e, organlarına, içeriye nasıl olmuşsa taziklerden su girmiş, bir zehirlenmeyle karşı karşıya ve bana gelen yoğun bir bakımda arkadaşımız tarafından.
Birine, bir arkadaşınızın durumu ağır.
Bir sürü arkadaşımızın da o tazikli su içerisinde kaburgaları çatladı, kaburgaları kırıldı vesaire. Bunlar önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşılacaktır zaten.
Peki Sayın e, Türkel, çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun diyelim bir kez daha.
Taksim'den söz etmek gerekirse binlerce polis, e, robokoplar, panzerler, itfaiyeler, ambulanslar, e, havada helikopterler, yüksek binalarda sniperlar, e, Gezi Parkı'nda askeri e, birlikler, gerçekten böyle olağanüstü bir e, görüntü ve manzara e, söz konusuydu. E, peki bu güvenlik önlemleri e, üzerine e, Taksim'e kimse girebildi mi? Tabii ki e, yanıtı hayır. Yani çok da mümkün değildi gerçekten bu güvenlik önlemleri altında.
Bir şey söyleyerek kapatmak istiyorum sözümü, izin verirseniz. bir Mayıs iki bin sekiz, otuz Nisan iki bin sekizin Türkiye'sini değiştirmiştir. iki Mayıs iki bin sekiz Türkiye'de çalışma hayatında yeni bir dönemin başlangıcı olmuştur. Bunu herkes tarihe not düşsün.
Neden?
Bunu yaşayacağız ve göreceğiz efendim.